Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız gençler. Kanalıma giriyorsa abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yapmanız beni hem sevindirmiş hem de emeğimin karşılığını vermiş olur diyorum gençler. Ve bugün gençler size DİALAND'i tanıtacağım. Hadi hiç uzatmadan o zaman videomuza geçelim diyorum gençler. Şu anda gençler sunucunun ana lobisini izliyorum. Burası parkur kısmı. Buradan parkur sayesinde mesela girelim parkura. Puan kasabilirsiniz. Mesela şu anda bir puan verdi gördüğünüz gibi. Buradan da sıralamaya girebilirsiniz. iki yüz elli ikiden fazla yaparsanız birinci olursunuz. Burası da gizemli kutu yeri. Aa, zombi var. Şunu bir pataklayayım. Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam. Yakında işte gelecek olan, yakında işte su yolu açılacak. Fashion da yakında açılıyor gençler. Ben sadece size Skyblock'unu göstereceğim. Geldin, eğer tıklarsanız Discord sunucularına ulaşabilirsiniz. Buraya da tıklarsanız web sitelerine ulaşabilirsiniz diyorum. Burası da slash Discord yazaraktan da eğer çıkmazsa ulaşabilirsiniz. Slash bilgi ve menüsü var. Size sırayla hepsini göstereceğim diyorum. Gençler ihale var. Bu sayede ürünlerinizi satıp ya da oyuncuların sattığı ürünleri alabilirsiniz diyorum. Burası da sosyal medya hesaplarının olduğu YouTube, Discord, Twitter ve daha fazlasını buradan ulaşabilirsiniz. Buradan da sunucuya oy vererek destek olabilirsiniz diyorum. Buradan da hesap profilinize hakkında ne zaman açıldığını görebilirsiniz diyorum. Ben henüz sosyal medya hesaplarımı eklemedim ama yakında ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Discord'u zaten bahsetmiştim. Discord sunucularına gerek de ben de orada. Elimde gençler bir adet başlangıç paketiyle jeneratör var gençler. Seviye bir, oto kırma kapalı, oto sandık devre dışı, oto eritme devre dışı. Bunu adamızda çalıştırabiliriz gençler. Şu anlık imkanı yok. Slash warp diyelim. Bölme. Buradan kasaların ismi yukarıda gözükmüyor ama yakında düzeltirler diye düşünüyorum. Çünkü sunucu daha yeni açıldı. Bazı sorunlar olabilir. O yüzden siz kafanıza takmayın. Çabucak her şeyi hallediyorlar. Her zaman olduğu gibi bir tane kocaman bir arena karşılıyor gençler. Gayet geniş, büyük bir arena. Siz de burada V S falan P V P atabilirsiniz. Adı sıralamasını ve buradan süre olarak sıralamayı görebilirsiniz diyorum.
Siz de sıralamaya eğer girmek istiyorsanız bunları geçmeniz lazım tabii ki. Bölme buradan sınır arttırma olaraktan da takas yapabilir. Buradan da kasa anahtarları kısmından yapabilirsiniz diyorum. Diğer warp'ımıza geçelim diyorum. Sanal bir market karşılıyor. Sunucu marketi, oyuncu marketi, çiftçi marketi, jeneratör marketi, uçuş marketi ve daha fazlası gençler. Tekrar warp diyelim. Ondan sonra buradan yükseltmeler olsun, ışınlanma, kitler, daha fazla bilgi hepsini öğrenebilirsiniz diyorum. Görüyorsunuzdur zaten. Mesela banka olaraktan da oyun parası, tecrübe puanı ve sanal sandık var. Ve daha fazla görevler olarak son sözler vesaire var gençler. Hadi o zaman adamıza geçelim diyorum. Gençler adamıza geldik. Daha doğrusu ada paneline geldik. Buradan biz bir adamızı oluşturalım. Bize bir geniş bir tarlası olan güzel bir ada karşılıyor gençler. Buradan jeneratörü koyalım. Mesela shift sağ tık menü olarak öğrenebilirsiniz. Jeneratör bilgi olsun. Jeneratör yükseltme ve ayarlamasını da yapabilirsiniz. Buradan da başlangıç paketimizi aldık. Bize bir demir kazma yapmak için malzemeler verdi gençler. Bir en iyisi biz demir kazmamızı yapalım. Şöyle crafting table'ımızı yapalım gençler. Sonra da bizler demir kazmamızı, hatta görüyorsunuz zaten neler yapabileceğimizi burada gösteriyor. Gördüğünüz gibi bir demir kazmamızı yaptık. Burada biyomlarını görebilirsiniz diyorum. Buradan tekrardan isteyelim. Ada kilidi olsun. Mesela ben adamı kilitleyeyim. Ada warplarını zaten göstermiş miydim? Bir ışınlanma noktası oluşturmak için bir tabela koy ve en üst satıra hoş geldin yaz demiş. Bu şekilde ada warplarına da ulaşabilirsiniz diyorum. Gençler bir dahaki sunucu tanıtımlarda görüşmek üzere diyorum. Bu arada ayrıyeten de not olarak söylüyorum. Bu video yayınlandıktan bir, bir iki saat sonra bu sunucuda yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum. O zaman bir dahaki tanıtımlarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay gençler.